Selam arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Geç bir saat, sahura yakın bir saat. İşten geldik, boş durmak istemedik. Yani un kurtlarımızın altlıklarını değiştirdik. Yemlerini verdik. Ben havuç ya da patates tercih ediyorum. Farklı şeyler de yiyebiliyorlar ama ikisini tercih ediyorum. Bunlar 5 kutu halindeydi. Biraz fazla sıkışıklardı. Tabii ben bunları rahatlatmak istedim. İkiye böldüm un kurtlarını. Bunları 10 kutu haline getirdim ve altlıklarını yenilemiş oldum bu vesileyle. Tabii içlerinde pupaya dönmeye başlayanlar var. Ben bunları şu an ana kucağımın birisi boş. Orada bakıyorum. Dereceyi de 17-18 arasına getirdim ya. Gerçi gece biraz soğuk olduğu için biraz aşağılara düşebiliyor. Yani şöyle bir sizlere göstermek istedim un kurtlarımızı. Tabii yeni değiştirdiğim için pek hareket yok. Ama göreceksiniz ki şöyle bayağı iriler. Bunları civcivlerimize takviye olarak verebiliyoruz. Ben biraz önce verdim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.